Kutsal olan malzemeler, kutsal bilgiler buralarda saklanmak istenmiştir. Hazreti Süleyman'ın yüzüğü olduğunu söyleyebilirim. Üzerinde esmaları olan bir yüzük aranıyor. Ahit sandığı açıldığı zaman dünyada çok büyük değişiklikler söz konusu olacak.
Öyle.
Ama bunu açacak olan kişi tamamen Allah'ın yönlendirdiği bir kişi tarafından açılmış olacak. Ve karanlığı alt etmeye başlayan bir dönemimiz olacak. Ama biz bunu görebilecek miyiz, göremeyecek miyiz bunu bilmiyorum. Sandık açacak olan kişi belki de içimizde de doğmuş olabilir. Bu ülkenin üzerinde de yapılmış alanlardaki çalışmalarda negatif enerjiyi, titreşimlerini bu alanlara indiriyorlar. Bütün dünyayı da etkileyecek sistemde çok büyük bir negatif kütleyi oluşturuyor bu alanlardaki çalışmalar. Kendi dinleri olan negatif enerji varlığının davet edecekleri çalışmaları da gerçekleştirmeye devam ediyorlar. Hani korku tohumları ekmek değil, aksine durum bu. Korkmayın, siz daha güçlüsünüz demeye çalışıyorum açıkçası.
Evet, bugün Nilda Ferhan Efeçınar'la beraberiz. Değerli hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Hakan Bey, hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Ben öncelikle Ezber Bozan izleyicilerine sizden bahsetmek istiyorum kısaca. Nilda Ferhan Hanım her parmağında ayrı marifet olan özel bir insan. Kendisi kuantum yaşam koçu ve bildiğim kadarıyla Türkiye'de çok fazla bilinen bir uygulama değil bu. Onun ötesinde kendisi yıllarca matematik okumuş bir mühendis, matematik mühendisi. Ve aynı zamanda bir noktada kesiştiğimiz bir kümemiz var. Sinema, televizyon okumuşsunuz benim gibi.
Evet.
Bilmiyorum yayıncılık yaptınız mı?
Evet, çok uzun süre.
Yaptınız mı? Öyle mi?
Evet, yaptım.
Ha, çok.
Evet, evet. Yani hem TRT'de çalıştım, hem ANS'yi bilirsiniz.
Evet.
Abdullah Burak Duruman dönemleri, o zaman onun en parlak olduğu dönemlerde yapımcılık yaptım.
Evet.
Yani bilebileceğiniz pek çok televizyon dizisinde de en sonunda Kurtlar Vadisi diyebilirim. Yani biliyorsunuz çok uzun da Kurtlar Vadisi.
Evet.
2008-2009'da zannedersem de orada çalıştım en son. Bir daha da artık setlere adım atmadım. Çünkü ruhsal alanla bu alan çok örtüşmeyebiliyor çoğu zaman.
Artık ışık olmayı seçtiniz ve insanlara destek olmak adına çeşitli çalışmalarda birliktesiniz. Hocam bugün önemli bir şeyler konuşacağız.
Bir şey düzeltme rica edebilir miyim?
Tabii.
Yanlış aktarılmasın diye. Kuantum Koçluk Merkezi'nin kurucusuyum. Kuantum yaşam, öğrenci ve kariyer koçluğu eğitimlerini veren kişiyim. Yani şu anda kuantum yaşam koçluğu şeklinde yapanlar var. Fakat hani bunun isim hakkı, işte firma hakkı olarak hani bende olmuş olması burada <laughs> önem arz ediyor. O yüzden bir altını çizeyim dedim. Buyurunuz. Şimdi ben sizi dinliyorum. Sorularınız varsa, güzel sorularınız var zaten söylediniz. Dinliyorum sizi.
Hocam şimdi o zaman kritik sorulara başlıyoruz.
Pek çok soru.
Tarsus'ta ne var?
Tarsus'ta ne bulundu? Bulunan şeyin Hazreti Musa ile ilgisi ne? Kim buldu?
Bizim ülkemizin çok önemli yerlerinden bir tanesi de elbette ki Tarsus. Ve o bölge, Hatay bölgesi, Mezopotamya bölgesi, ama Tarsus'ta önemli durumlar var. Çünkü orada daha evvelden yine bahsedilen yine Kur'an'da bahsedilen bir havariler durumu söz konusu. Yani iki tane havarinin gönderildiği İsa Aleyhisselam'dan sonra bu İseviliği yaymak için üçüncüsüyle desteklendiği ve bir tane halkın ileri gelenlerinden kişinin adı Neccar'dı. Evet, Habib-i Neccar adlı kişinin burada öldürüldüğüyle ilgili durumlar bile var. Bunları araştırın. Bunlar çok önemli aslında. Ve burada bir şekilde Hristiyanlık demek istemiyorum. İseviliğin bir merkezi, İncil olsun ya da kutsal olan durumlar, kutsal olan malzemeler, kutsal bilgiler buralarda saklanmak istenmiştir. Şöyle bir durum var. Yapılmış olan bu çalışmalarda yakın zamanlarda Musa Aleyhisselam'ın bu sandukanın bulunduğunu ben düşünüyorum. Yani biliyorum demek yerine düşünüyorum demeyi tercih ediyorum sizlere.
Kutsal ahit sandığından. Kutsal ahit sandığından mı bahsediyorsunuz?
Efendim?
Kutsal ahit sandığından mı bahsediyorsunuz?
Evet, sanduka, kutsal sandığından bahsediyorum. Ama tabii bunun önceleri var. Şimdi ben hani bunlardan bahsederken bunun bir tarihçesi var. Aslında İsrailoğulları cezalandırıldı. Hazreti Davut ve Hazreti Süleyman sonrasında yapmış oldukları azgınlıkları ve şımarıklıklarından sonra zaten onlar doğmuş. Bir dönem çalındı, tekrar getirildi Talut, Calut Savaşı döneminde ve Davut'un Calut'u öldürmesiyle tekrar Talut getirdi ve Davut'un Calut'u öldürmesiyle tekrar büyük bir ihtişamlı bir dönemleri oldu. Fakat Hazreti Süleyman'dan sonra, onun ölümünden sonra Allah tarafından cezalandırıldı ve ahit sandığı, sanduka burada onlardan alındı. Ve şöyle söyleyeyim size, o dönemlerde savaşlara çıktıkları zaman sanduka yukarıda yürüyor. Ahit sandığı ve bunların kazanamadığı hiçbir savaş yok. Çok güçlü bir manyetik enerji var, çok güçlü etkileri var. Ve burası da Antakya'da da burada da saklandı. Bunu işte geçtiğimiz dönemde biliyorsunuz pembe ev, mavi, pembe ev, kırmızı ev diye geçen alanda yapılan kazılar esnasında onun yakınlarındaki bir alanda manyetik olarak orayı veriyor benim ölçümlerimde bulundu ama açılamadı. Açılamayacaktı, açamayacaklardı. Aradıkları başka bir şey var, bir parça var. Onu da arıyorlar. Ancak bunun yeri tespit edildi. Bunu açacak olan yine İsrailoğullarından biri olamayacak. Yani boşuna uğraşıyorlar. Fakat bütün savaşlar, şu anda mücadeleler, politik olaylar, işte Biliyorsunuz Papa'nın gelişi, bulunduğu zaman Papa'ya yapılan ziyaret, bütün bunların hepsinin arkasında ahit sandığı söz konusu.
Evet.
Bu alana hani çok girmek istemiyorum. Sonuçta bulundu mu? Evet, bulundu. Açıldı mı? Hayır, açılmadı. Açılabilecek mi? Hayır, açılamayacak. Sadece onu bir kişi açacak. O da vakti ve zamanında geldiğinde o da o soydan olmayacak maalesef. Yani iyi ki de.
Bulanlar kim?
<laughs>
Değerli hocam, bulanlar kim?
Yani biliyorsunuz pek çok arkeolog giriş yapıyor dünyamız üzerine. Bir ülke vermek istemiyorum şu anda. Yani ben de bunları konuşurken biraz dikkatli olmak istiyorum açıkçası. Ama Türkler değil tabii ki, yabancılar ve önemli kişiler bunlar. Bunda kalalım diyeyim ben. Ben bu alanda çok bilgi vermesem olur mu size? Sadece bulunmuş mu? Evet, bulundu. Bununla ilgili bir parçayı daha arıyorlar. Bu parçanın da ben size şunu söyleyeyim. Hazreti Süleyman'ın yüzüğü olduğunu söyleyebilirim. Üzerinde esmaları olan bir yüzük aranıyor. Çünkü onunla bütünleşeceği düşünülüyor. Fakat öyle de olmayacak. Yani o çok güçlü bir şekilde korunuyor Yaradan tarafından.
O evin altında bulundu değil mi hocam? Ahit sandığı.
Onun yakınlarında, tam altı değil.
Tamam.
O yüzden tüneller kazıldı.
Anladım. Anladım.
Tünellerin kazılma sebebi oydu. Yakınlarında ama tam altında değil.
Yoğun bir frekanstan bahsediliyordu.
Evet, çok.
O civarda.
Yani bütün titreşimleri bozan, cihazları bozabilecek yoğun bir frekans var. Çünkü ahit sandığı çok güçlü bir manyetik alan taşıyor. Çok güçlü bir manyetik alan taşıyor. Ve Allah tarafından korunuyor. Dolayısıyla hani ondan daha güçlü olamaz. Yaklaşan pek çok insan daha vaktinde ölenler oldu. Biliyorsunuz cinayet bile işlerde, hani bununla ilgili olan durumlarda. Öyle kolay değil. Onlara yar olmayacak yani negatif güçlere. En azından ben bu konuda buna seviniyorum. Hani buldular da çıktı, biz bütün dünyayı bu güçle yöneteceğiz, her savaşı kazanacağız. Bunu yapacaklarını, yapamayacaklarını biliyorum açıkçası.
Yani siz şunu söylüyorsunuz. Oradan ahit sandığı bulundu ve çıkartıldı, götürüldü, öyle mi?
Götürülemedi de.
Ha, götürülemedi.
Sadece bulundu.
Yalnızca bulundu. Dokunulamadı bile.
Evet. Dokunulamadı.
Yalnızca yerini biliyorlar, dokunamadılar. Öyle buldular, orada bekleniyor. Öyle mi hocam?
İşte bir Süleyman'ın yüzüğünü, bir tane yüzüğü var onun biliyorsunuz. Hazreti Davut tarafından Hazreti Süleyman'a verilmiştir. O yüzük aranıyor. Bir de onunla bağlantısı olacağı düşünülüyor ama o da öyle değil açıkçası.
Peki nasıl? Öyle değil dediniz ya. Peki nasıl? Yani
Öyle değil yani, onu da bulsalar açamayacaklarını söylüyorum.
aha.
Çünkü bunun açılışı için o kan açamayacak onu. Yine rahmani frekanstan bir açılış olacak vakti geldiğinde ki Çok da uzun olmayabilir bu yalnız, onu söyleyebilirim. Yani ben de bu konularla ilgili derin araştırmalar içerisinde bu sandık açıldığı zaman, ahit sandığı açıldığı zaman dünyada çok büyük değişiklikler söz konusu olacak.
Öyle.
Ama bunu açacak olan kişi tamamen Allah'ın yönlendirdiği bir kişi tarafından açılmış olacak.
Kıymetli hocam, ne gibi değişiklik olacak?
Biraz gizli. Ne gibi değişiklikler olacak? İlk önce bakın, bu olayların öncesinde şöyle bir durum var. Bizim önümüzde çok, yani insanlara korku frekansı vermek için söylemiyorum ama önlem almak, bilgi almak için söylüyorum, veriyorum. Çok ciddi bir kuraklık dönemi bekliyor bir kere bizi. Yani tüm dünyayı bekliyor. Hani bunu şey diye düşünün. Nasıl Yusuf Peygamber rüyada görüyor kuraklığı, ilk önce tohumları alıyor ve biriktiriyor, sonrasında o kuraklık döneminde kullanıyorsa o mantıkla bakarak korkmadan bunun önlemini almanın yoluna gidelim diye söylüyorum. İlk önce bir kuraklık vakti gelecek. Sonra bunun açılışından sonra çok yoğun bir şekilde insanların gerçek anlamda Allah yoluna dönüşleri başlayacak. Dönmeyen bir bölge var, Uzak Doğu bölgesinden dönenler olmayacak. İseviler içerisinden çok yoğun Allah yoluna dönen olacak. Hatta İsrailoğulları içerisinden de, ki onlardan biliyorsunuz hiç mesela Hristiyanlıktan Müslümanlığa dönüş vardır. Ama Yahudilikten şeye dönüş yoktur. Hiç Müslümanlar görmemişsinizdir. Ama o gün geldiğinde durumlar öyle olmayacak. Çok yoğun bir şekilde Allah'ın yoluna akın akın giden, yani gerçekten Yaradan'a yönelen ve karanlığı alt etmeye başlayan bir dönemimiz olacak. Ama biz bunu görebilecek miyiz, göremeyecek miyiz bunu bilmiyorum. Ama tarihe geçsin. Yani böyle bir durum var. Yani bir şekilde notlarımızda olsun.
Ve bütün bunlar ahit sandığının aktif olmasıyla gerçekleşecek.
Evet, aktive olmasıyla gerçekleşiyor. Çünkü insanlar o zaman uyanacak. O yüzden bekleniyor. Yani onun da bir zamanı var. Daha henüz birazcık daha insanların aklının başına geleceği durumlar, gözlerinin perdelerinin kalkması gerekli olan durumlar söz konusu olması gerekiyor. Çünkü uyanmama konusunda ısrarcı olan bir kitle de söz konusu. O yüzden bazı şeyler gelecek. O, hep de öyle olmuştur tarihte yani. Musibetler hayrı doğurur ama musibetler bir şekilde insanlarda ciddi bir dönüşüm yaratır. Bir farkındalık yaratır. O farkındalığın yaratılması için bu dönemde geldiğinde muhteşem bir sürece de giriş yapılacak. Ama sonra yine büyük bir ihtimalle tekrar insanoğlunun daha daha ilerlerde tekrar şımarıklığı söz konusu olabilir tabii ki. Bekliyoruz biz de yani inşallah dünya gözüyle görebileceğim bir dönem olabilir diye düşünüyorum. Bu yani onu araştırıyorum aslında Hakan Bey. Yani bu aslında Hem çok yakın bir süreç olabilir. Bu bir 50 yıllık bir süreçten bahsediyorum. Bütün bu bahsettiklerim. Ve belki de bu sandığı açacak kişi şu anda içimizde, sandık açacak olan kişi belki de içimizde de doğmuş olabilir. O biraz daha yakınlaştırabilir. Böyle bir süreç bekleyeceğiz hep beraber.
Belki de Sirius kavuşumunu bekliyordur doğmak için şu önümüzdeki.
O da bekliyordur Sirius kavuşumunu.
Tarsus'la ilgili başka hocam ne öngörüleriniz var? Hala orada çalışmalar devam ediyor mu?
Yani ritüeller devam ediyor. Çalışma derken kazı çalışmaları da devam edecek. Ediyordur tabii ki. Yani
Evet hocam, Göbekli Tepe, Şirince, Kapadokya, Tarsus ve Mersin'de neler oluyor? Her biri birbirinden güzel ve önemli yer.
Hakan Bey, her biri belirli ley hatları üzerinde, aynı zamanda ley hatları kavşağı üzerinde olan yerler. Sadece bunlar da değil, Türkiye'nin pek çok yerinde, dünyanın da pek çok yerinde bunlar var. Stonehenge'in gidin, her uygarlığa gittiğiniz zaman bunları zaten görürsünüz. Ama bizim topraklarımızda daha yoğun bir şekilde var. Çünkü Mezopotamya burada, dinlerin, ana dinlerin iniş yerleri burada, peygamberlerin doğuş yerleri burada, bu bölgeler içerisinde olduğu için bizim alanlarımız çok önemli. Türkiye'de de bu bölgelerdeki çalışmalar, bu bahsettiğiniz yerler dışında başka bölgeler de var. Onları da söyleyeyim. Mesela Mitras Tapınağı Gaziantep tarafında, İzmir'i söyledik zaten, Selçuk Meryem Ana o taraflar, Bergama'da var. Bunun dışında size söyleyeceğim, Adıyaman Nemrut Dağı'nda var, Divri tarafında var, Hattuşaş'ta var. Pek çok alanda böyle düşünün ki kırmızı kırmızı bir harita düşünün, kırmızı kırmızı işaretlenmiş alanlar var. Bu alanlarda eğer bizler bu enerji çalışmalarını, rahmani enerji çalışmaları yaparsak o zaman dünya adına, ülkemiz adına çok güzel şeyler olacak. Ama bunlarla bizler çok ilgilenmediğimiz için, negatif frekanslı kişiler bunlarla ilgilendiği için bu alanlarda çeşitli ayinler ve çeşitli çalışmalar yapıyorlar. Aynı bizim enerji bedenimizdeki meridyenler ve çakralar gibi düşünün. Onun üzerinde negatif çalışma yaparsanız, bir bedeni çöktürürseniz aynı şekilde bu ülkenin üzerinde de yapılmış alanlardaki çalışmalarda özellikle de ISIS'in sembolünün de kullanılıyor olmuş olmasıyla negatif enerjiyi, titreşimlerini bu alanlara indiriyorlar. Bu da vatanımız üzerinde pek çok insanlarda özellikle tartışma, çatışma ve öfke hallerini çok arttırıyor. İletişimsel kopuklukları yaratıyor. Doğada ve ürünlerde bozuklukları yaratıyor. Bunlar hani baktığımızda sularımızda bozulmalar yaratıyor. Ama bunun yanı sıra da bütün sistemde, bütün dünyayı da etkileyecek sistemde çok büyük bir negatif kütleyi oluşturuyor bu alanlardaki çalışmalar. Göbekli Tepe'de yine bununla ilgili bir durum söz konusu olabileceğini öngörüyorum. Zaten dönem dönem özellikle 2000 yılında bu pandemi dönemi esnasında da olduğunu düşünüyorum. Eylül ayını özellikle baz alıyorlar ve bununla beraber Nevruz'dan bir gün öncesine 4 Mayıs civarında daha ziyade baz alınıyor ve bu dönemlerde oralara giderek işte kendi dinleri olan negatif enerji varlığının davet edecekleri çalışmaları da gerçekleştirmeye devam ediyorlar. Ama bizler ne kadar çok olumlu çalışma yapıyoruz ona da bakmak lazım. Yani bunu karşılayamıyoruz şu anda o kadar yoğun negatif alan çalışmasında. Şirince'de de çok güzel bir alan var. Bilmiyorum, hiç takip edenler beni biliyorlardır. Ben sürekli Şirince'ye giderim ve orada kalırım. Orada çalışmalar yaparım. Meryem Ana'da, Bülbül Dağı'nın alanları çok çok önemlidir zaten. O bölgelerde çok korunuyoruz. Orada rahmani bir frekansla korunuyoruz. Ayrıca Galaktik Konsey'inde olduğunu biliyoruz. Ama bunun yanı sıra hakikaten rahmani bir frekansın koruma alanında olan bölgeler buraları. Ancak ben şunu fark ettim ki en son dönemde Şirince'de de negatif alanla ilgili çalışmalar, yani oranın aurasını bozmak adına da yapılan çalışmalar olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Hocam Şirince ve Bozdağ'da Hatorların ve Galaktik Federasyon'un 5. boyutta şu an bizim gözümüzle göremeyeceğimiz şekilde orada konumlanmış 2012'den beri gemileri olduğu söylenir. Ve bir şeyleri beklediği söylenir.
Evet.
Duymuşsunuzdur belki siz de.
Evet. Aslına bakarsanız bu 50-60 yıllık bir süreç içerisindedir. Orada beklediği bilgisine de sahibiz. 2012 yılında bir geçiş olacağından bahsedilmişti. Herkes Şirince'ye dünyadan koştu. Ancak biliyorsunuz Şirince köyünde kapattılar. Aşağı alanda toplanmalar söz konusu oldu. Yani ana alana çıkılamadı. Bir geçiş olayı evet başladı ve oradan oraya gelen gemiler var. Daha evvelden Galaktik Konsey insanlara müdahale etmiş. Sizler de biliyorsunuzdur tekrar düzelebilmek için ama şu anda müdahale etmek istenmiyor. Yani insanların kendilerinin uyanmasını istiyor. Fakat destek de yine de çalışma yapılırsa, eğer rahmani alana destek verecek, işte bu tarz konuşmalar yaparak, insanları uyandırarak veya dualarla çalışmalar yapılırsa o zaman destek oluyor Galaktik Konsey ve işte Rahmani Kurul diyebiliriz. Venüsyen etkileri çok Hatorlar. Venüs'ün Rahmani frekansıyla bizlere destek olan grup. Diyorum ya, Rabbim bizi yalnız bırakmıyor. Onlar da oradalar. Fakat o tarafı da bozmak için çabalar var açıkçası.
Nilda Hocam, bir gruptan bahsediyoruz. Daha doğrusu ayrı ayrı gruplardan bahsediyoruz. Bunlar çeşitli yerlerde ayin yapıyorlar. Olumsuzluk adına, karanlık adına.
Geçtiğimiz günlerde Mısır'da enteresan bir ayin oldu. Firavunların Altın Yürüyüşü adı altında 8'er adımlı bir kortej mumyalar taşıdılar ve o mumyaların hepsi o bir dikili taşın etrafında dönerek gereken yerlerine gittiler.
Mumyalar taşında.
Bu enteresan bir ayindi. Rivayet olur ki o ayin gerçekleşirken Göbeklitepe ve Stonehenge'de de eş zamanlı olarak paralel ayinler yapıldı. Belli sözlerle. Bu
Öyle olduğunu ben de düşünüyorum.
ritüeller neden önemli? Bu gruplar kim? Bu ayinleri niye düzenliyorlar? Amaç nedir hocam?
Amaç en başta bahsettiğimiz gibi karanlığı indirmek, deccaliyet sistemini dünya üzerine indirmek, insanlığı yok etmek. Yani insanlık derken insan olma, rahmani frekansı ortadan kaldırmak ve yönetimi kendi ellerine almak. Temel amaç tamamen bu. Burada yapılan ritüellerde bazı kelimeler, tabii ki her tarikatın farklı kelimeler olabilir ya da lisanlar olabilir. Benim yaşamış olduğum bir durumda bildiğim genellikle üç kelimeden oluşan bazı kelimeleri tekrar tekrar söylüyorlar ve davet ediyorlar. Ama artık ayinlere bakmak için kalkıp işte gidip orada gizli ne yapıyor bir de bakmaya gerek kalmadı. Giriyorsunuz, video kliplerde bunu görüyorsunuz. Resmi bir şekilde resmen ayinler yapıyorlar. Şeytana tapma ayinleri yapıyorlar. İşte kan içiyorlar. Çünkü bütün bu ayinlerin hepsinde DNA'yı etkileyecek kanmış, saçmış, tükürükmüş bu tarz çalışmalar da söz konusu olabiliyor. Ben şimdi kendimin dahil olduğu bir şekilde şahit olduğum daha doğrusu bir çalışmadan bahsetmiştim geçen gün başka bir programda. Herkesin ne şekilde yaptığını bilmiyorum ama dünyanın her yerinden bu insanlar var. Yani illaki şu ırk bu ırk diyemeyiz. Türkiye'den de var, Türkiye'den de katılıyorlar bu çalışma içerisine. Almanya'sı da var, İngiltere'si de var, Uzak Doğu'su da var, Arjantin'den bile geleni var. Yani o yüzden bu durumun milliyeti yok, bu durumun ülkesi yok. Bu durumun sadece ideolojisi var. Onlar karanlık gelecek ve onların bayramı olacak. Buna inanıyorlar ve bunu getirmek için de her türlü kötü olan ne varsa onu yapıyorlar. Kötü olan, aşağılık olan, bir insanın yapmaması, insan onurunu çiğneyecek olan her şeyi yapabiliyorlar. Ve kendi içlerine de bu tarz insanları almak adına da bu insanların da böyle davranmalarını istiyorlar. Yani onların da kötü alışkanlıklara sahip olması, acımasız, gaddar olması, belirli ritüeller içerisine katılması, bazı kurban ritüelleri de büyük bir ihtimalle bunların içerisine katılmasını, bunun karşılığında da ona güç, iktidar vereceklerini vaat ediyorlar ve bu şekilde insanları kandırarak sayıca da çoğalmaya devam ediyorlar. Ama dediğimiz gibi en baştaki gibi temel amaç karanlık frekanslarla aydınlık frekansların savaşıdır. Şu anda da onların önde gidiyor gibi gözükmüş olmalarını aldanmayalım diyorum.
Onlar bizden daha akıllı değiller, bir üst akıl değiller. Onlar deccali akıllar. İnsanın rahmani aklı her şeyin üstündedir. Yani benim bu programlardaki en büyük amacım insanlara bu uyarıya vermek. Bunun için kendinize bir korku bilin, gerçeği görün, kendinizi korkutmayın. Sizin gücünüz her şeyden daha çok, eğer Allah'tan güç alıyorsanız neyinden korkacağım ki bunların değil ve bu kötü olan frekansın yayılmasına engel olmak için işte aynı Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimize kalk örtüsüne bürünen çevrendekini uyar dediği gibi hepimiz de çevremizdeki insanlara bakın böyle böyle bir karanlık frekans çalışmaları bunlar yapıyorlar. Bunları yaparken gerçekten kötü şeyler de yapıyorlar. Bunlardan korkmuyoruz, cesur oluyoruz, güçlü oluyoruz ve her zaman Allah'ın ışığında yolumuza devam ediyoruz diye söylememiz gerekiyor. Yani programların da amacı korkutmak olmamalı. Ben bunları söylerken hani korku tohumları ekmek değil, aksine durum bu. Korkmayın, siz daha güçlüsünüz demeye çalışıyorum açıkçası.
Hocam Kapadokya'nın altında ne var? Oranın çok karanlık diyorlar ya, nedir oranın enerjisi? Neden o kadar karanlık enerjisi?
Ben Kapadokya'ya gittiğim zaman da, Göbeklitepe'ye gittiğim zaman da kendi ölçümlerimi orada da yaptım. İkisinde de çok yoğun enerji frekansı var. Tabii ki aşağıda yaşamış olan çeşitli uygarlıkların olduğu kadar bu alt alanlarda da tabii ki başka çünkü yerlerin, göklerin, yerlerin, yerin altındaki bütün sahibi Allah, yerin altında da yaşayan şu anda bir varlıklar silsilesi olduğunu, negatif varlıklarında olduğunu açıkçası ben düşünüyorum. Yine dediğim gibi Kur'an ışığında bakarak bunu düşünüyorum. Bu alt kısımda hatlar boyunca ilerleyen ve dünyanın tüm alanını saran bir ağın içerisinde o bölgede de çok güçlü bir manyetik alan olduğunu düşünüyorum. Bunların hepsi manyetik alanlar. Manyetik alanı olumluya da kullanabiliyorsunuz, olumsuza da kullanabiliyorsunuz ama şu an için pek olumlu alanda kullanılmadığını düşünüyorum. Ve bununla ilgili bazı sesler duyan, Kapadokya'nın altında bazı sesler duyan kişiler de var. Ben duymadım açıkçası ama benzer durumlar başka başka yerlerden de benim kulağıma geldi. Yani demek ki yeraltı şehirlerinde, yeraltı alanlarında insan olmayan ama bir şekilde varlıklarını sürdüren, belki Kur'an-ı Kerim'de bu geçen Yecüc Mecüc adını vermiş olduğumuz Zulkarneyn Seddi ile kapatılmış olan ama sesleri bir şekilde artık bize intikal etmeye çalışan bir negatif alan var. Yani beni ilgilendiren daha çok işte bunu kimler yapıyor, neler yapıyor, bunu herkes yapabiliyor ya da neler vardan ziyade burada bir çalışma var. Biz bu çalışmayı bilelim, buna göre hareket edelim istiyorum açıkçası.